Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressami YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kahvaltılarınıza hem de çay saatlerinize yakışacak bol susamlı ve kaşarlı poğaça tarifi yapalım. Bu harika poğaça için malzemelerimiz iki yüz gram oda sıcaklığında tereyağı, bir su bardağından biraz eksik ılık su, iki adet yumurta, yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, beş yüz gram un. İç malzemesi olarak beyaz peyniri ya da kaşar peyniri kullanabiliriz. Üzeri için bir yumurta sarısı. Öncelikle bir kap içinde maya ve toz şekeri ılık su ile ezelim. Üzerine yumurta ve yağı ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuralım. Üzerini streçle kapatalım. Yaklaşık on on beş dakika dinlendirip bezelere ayıralım. Hazırladığımız bezeleri elimizle biraz bastırarak açtıralım. İçerisine kaşar dilimini koyup rulo yapalım ve kapatalım. Ek yerinin açılmaması için bastıralım ve oval şeklini verelim.
Hazırladığımız poğaçalara yumurta sarısı sürüp bolca susama batıralım. Tepsi mayası için bekletelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişirelim. Mis gibi poğaçalarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.